Sevgili Adnan Öz'ün e, bütün kitapları geldi.
Evet. En önemlisi de
İlk ne demiş? Adnan Öz, Anneye Ağıt.
evet.
Böyle başlayalım biz bugün yayına. E, ondan sonra Bir Kuşun Feryadı. Bu da böyle gelsin.
Evet.
Ondan sonra Yüreğe Gömülen Veda.
Evet.
Kaçıncı kitap oldu? Ee,
Üçüncü.
Dayı, Cemil Dayı Güzel Adam. Adnan Öz. Türkçesi bu. Dayı güzel, Cemil adam olmuş aslında da.
Evet.
Gerçekler acıtır diyor. Bu kitapları gerçekten okumam gerekiyor. Ee, yeni geldiği için okuyacağım. Dikine, benim gibi her şeyi dikine gidiyor. Hiç de yapmıyor. Ve çocukluğumdan beri öğrendiğim bir şey vardı filmlerde, kovboy filmleri veya Rus filmlerinde.
Evet.
Rus ruletiydi. Bu da Adnan Öz'ün Türk ruleti. Yeni çıktı. Taze taze. Bugün yani e, Cuma günü kitabımı teslim aldım. İki günden beridir uğraştığım için bakamadım. Ama önce sondan başlayacağız inşallah.
Evet.
E, Türk ruletini şöyle bir okuduktan sonra e, evet bu da sana hediye gelmiş.
Benim de var. Ben de alabilir miyim kitabımı? Benim de var. Evet.
Diğerleri bana gelmiş.
Evet.
Bir sana beş bana.
Benim de <laughs> öyle olmuş.
<laughs> Evet e, günümüze bak.
Teşekkür ederiz Adnan Bey'e bu konuda.